Nancy ilk yemeği düşündün mü artık? Tamam, şimdi göreceğiz. Vay be, bu makarna harika bir yemek çünkü onu hazırlamanın pek çok yolu var. Britney, herhangi bir fikrin var mı? Ah, dikkat et. Böyle giderse tüm makarna yerde olacak. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Ama görünüşe göre Britney bunu bilmiyor. Ne yapmaya çalışıyor? Makarnayı çimenler gibi kesiyor. Korkunç. Evet, büyükanne ona bunun nasıl yapıldığını göstermelisiniz. İşte böyle. Biraz sabır ve makarna hazır. Harika. Ne? Buna makarna mı diyorlar? Hayır. Böyle olmaz. Bu makarnaları alıyoruz ve onları çöpe atıyoruz. Ait oldukları yer orası. Şimdi size gerçek profesyonellerin nasıl çalıştığını göstereceğim. Biraz un alıyoruz, bir yumurta, bir tutam tuz ve şimdi gizli bir madde. Haha. Şimdi hamurumuz sıra dışı bir renk kazanacak. Şu güzelliğe bakın. Mükemmel. Şimdi hamuru bir gıda filmiyle örtüyoruz ve bekliyoruz. Gerçek şaheserler zaman ister. Yemek pişirirken beklemek başka bir işkencedir. Ne kadar sıkıcı. Ah, işte zamanlayıcı. Peki sırada ne var şef? Hamurumuzu bir oklava ile açıyoruz. Of, bu kolay bir iş değil. Hey, sorun ne? Ay, yüzümü mü lekeledim? Böyle daha mı iyi? Tamam, harika. Başyapıtımızı hazırlamaya devam etmem gerekiyor. Erişteyi kesiyoruz, biraz daha un ekliyoruz ve gönderiyoruz tencereye. Bay Ahtapot, nasılsınız? Evet, ben de sizi gördüğüme sevindim. Bu ahtapotlar tam gereken. İşte böyle kızartıyoruz tavada. Biraz krema ekleyelim. Şimdi muhtemelen makarnamızı ekliyoruz. Mamma mia, bu bir sanat eseri. Geriye sadece yemek kaldı. Şu mucizeye bir bakın. Bravo bana. Ne? Ketçap mı? Korkunç. Evet, katılımcılar birbirinden ne kadar da farklı. Hey Britney, ne yapıyorsun? Görünüşe göre makarnası sertleşmiş. Peki şimdi ne yapacak? Bir fikrim var. Çabuk noodle her zaman hızlıdır. Ve oldukça lezzetli. Ama bu erişte büyükannenin ve şefin makarnasından daha lezzetli olur mu? Şimdi bunu öğreneceğiz. Nancy, yemekleri tatmanın zamanı geldi. Vay canına. Vay be, bu makarna ilginç görünüyor. Şimdi deneyeceğiz. Bunlar ahtapot mu? İlginç.
Ay, korkunç. Bu iğrenç resmen. Tamam. Bu makarna daha lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakalım. Aa, en sevdiğim ketçapım. Evet, nefis. Ama başka bir aday daha var. Vay be, bu benim en sevdiğim baharatlı noodle. Şimdi deneyeceğim. Tadı ne kadar güzel. Ay, birinin bir bardak suyu var mı? Of, iyiyim iyiyim. Bu çok süperdi. Evet, kazanan bu. Vay be Britney, kazandığın için tebrikler. Bazen kazanmak için çok şey yapmak zorunda değilsiniz. Öyleyse burada ne var? Cips mi? Tabii ki, kim cips sevmez ki? Şimdi katılımcılarımızdan hangisinin bu enfes şeyi en iyi hazırladığını öğreneceğiz. Britney, ne yapıyorsun sen? Büyük anne şimdi her şeyi gösterecek. Patateslerin özel bir bıçakla temizlenmesi kolaydır. Şimdi patatesleri böyle kesiyoruz. Ocağımızı çalıştırıyoruz ve yağ ekliyoruz. Bol bol koyduk. Gördün mü Britney? Zor bir şey yokmuş. Ay tamam, şimdi deneyeceğim. Vay be. Aa, bu patates kabuğundan yağmur mu? Britney, dikkatli olmalısın. Bu patatesler hiç soyulmuş gibi görünmüyor. Ya bu düşündüğümden daha kolaymış. Süper. Evet, ben gerçek bir profesyonelim. Şimdi böyle. Büyük annem yağı bol bol eklemek gerektiğini söylemişti, hatırlıyorum. Ay olamaz. Kaynar yağ. Sanırım yine her şeyi karıştırdım Britney. Büyük annede ne kadar lezzetli cipsler olduğuna baksana. Peki siz nasılsınız şef? Vay be, neden buna ihtiyacı olsun ki? Bu tür cipsleri daha önce görmediniz. Bunlar benim özel tarifim. İşte böyle çıtır çıtır kabuğu oluşuna kadar kızartın. Ve tabii ki pastasının püf noktası benim özel sosum. Gerçekten şef ateşle çalışmaktan korkmuyordur. Bu tutarlılığa bakın, muhteşem. Ama tabii ki hepsi bu kadar değil. Son dokunuş havada limon dilimleri kesmek hazır. Bon appetit. Vay be. Şef bizi şaşırmaktan asla vazgeçmiyor. Bu koku da ne böyle? Britney, cipslerin. Bu ne böyle? Tüm cipslerim yandı. Şimdi ne yapacağım? Yazık ya. Bir çıkış yolu olmalı değil mi? Aa, peynir tozu mu? Belki de yanmış cipslerin tadını gizleyebilir. Aynı zamanda siyahlığı da gizleyebilecektir. Ne harika bir fikir Britney. Büyük annemin cipsleri de hazır. Pekala, tatma zamanı. Vay canına, ne kadar cips var. Sanki doğum günüm. Bunlarla başlıyorum. Komik görünüyorlar. Iy, bu tat da ne böyle? Bu iğrenç bir şey. Tamam, bunları deneyelim. Harika, çıtır çıtır.
Vay canına, bu cipsler çok sıra dışı. Burada ne kadar peynir var. Fena değil. Ama bu cipsler hala daha iyiydi. Evet, kazanan büyük anne hak etti, yaşasın. Üçüncü görevde bizi neler bekliyor acaba? Vay canına, bu pasta. Pasta çok lezzetlidir ancak pişirmesi o kadar da kolay değil. Umarım kahramanlarımız bu meydan okuma için hazırlar. Vay canına, ne kadar malzeme var. Britney kendini zar zor tutuyor. İzle ve öğren torun. Önce kremi alıyoruz. Kekin üzerine böyle sürüyoruz. Şimdi spatula ile yayıyoruz. Böylece krem kekin her tarafını eşit olarak dağıtıyor. Ve sonra unutmayın, pastanın böyle kalp şeklinde olması için bu şekli alıyoruz. Ve sonra da en ilginç şey, çikolatayla süslemeye başlıyoruz pastanı. Ay, nereye gitti bu? Britney, ne yapıyorsun? Neyse tamam, afiyet olsun. Nerede kalmıştık? İşte bu pastayı süslemek. Çikolataları böyle koyuyoruz. Yanlarından ve üzerinden güzel bonibonlar. Ne kadar rengarenk olursa o kadar güzel. Pasta hazır. Büyük annenin çok güzel bir şey yaptığını şefimiz mi yapıyor? Pasta şefi olmak özellikle ustalıktır ve benim keklerim sanat eserleri hep. Şimdi size restoranlarında hangi pastanın hazırladığını göstereceğim. Ben buna yaz gökkuşağı diyorum. İşte böyle. Bir şey unuttum. Ah tabii ya. Son dokunuş. Muhteşem pastamızı süslüyoruz. Ve burada güzel krem şanti olacak. Harika. Biliyorum, mükemmel bir şey. Vay be. Büyük anne bile böyle güzellikten memnun. İyi iş çıkardın. Senin işin nasıl Britney? Hey, sakin ol, zavallı kek sana ne yaptı? Evet, Britney her zamanki gibi düzgün davranmıyor. Tamam, asıl önemlisi olan çok çabalıyor. Harika, neredeyse hazır. Çok az iş kaldı. Sadece süslemek kaldı. Böylece kızartıyoruz. Harika bir rengi oldu. Ve onu dolduruyoruz buraya. İşte dikkat. Vay canına, müthiş bir şeydi. Bu çok etkileyiciydi. Pasta gerçekten harika görünüyor ama görünüşe göre hepsi bu kadar değil. Britney pastanın kenarlarına krem ekliyor. Süper, pekala, afiyet olsun. Vay be, sanki doğum günümmüş gibi yine. Aynı anda 3 tane doğum günüm. Bu yakışıklıyı deneyeceğim.
Vay be, inanılmaz. Ama diğerlerini de denemeliyim. Bunun rengini sevdim. Bakalım. Fena değil. Ve sonunda son yarışmacı. Ay ne kadar çok renk var. Vay canına, bunlar benim en sevdiğim bonibonlar. Ham ham ham. Aa, evet, bu çok çok lezzetli. Peki hangisini seçmeliyim? Pekala. Gökkuşağı pastası kazandı. Şefimize tebrikler. Ve son tur. Vay be, bu sıcak çikolata. Ben bayılırım. En sevdiğiniz içecek hangisidir? Bunu yorumlarda yazın. Belki bir sonraki videoda kahramanlarımız en sevdiğiniz içeceği hazırlayacaklar. Tamamdır. Kakaoyu ekliyoruz sıcak süte ve oraya çikolata gönderiyoruz. Ve şimdi her şeyi iyice karıştıralım. Ve elbette en iyi bardaktan içilmesi gerekiyor. Bu ne kadar tatlı ama bir şef için bu çok kolay görünüyor. Şimdi en lezzetli sıcak çikolatanın nasıl hazırlandığını göreceksiniz. Tamam, bir kaşık krema alıyoruz. Çırpılmış krema ekliyoruz. Ve tabii ki marshmallow. Ve her şeyi karıştırıcıya gönderiyoruz. Ama önce tarçın ekliyoruz. İşte bu hazır. Ne güzel. Ve Britney ne yapıyor acaba? Vay canına, görünüşe göre sıcak çikolatasını nasıl dekore edeceğine dair bir fikri var. Çikolatalı şurup ve bonibonlar harika ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuşlar ve bunlar lezzetli tatlı bebekler. Görünüşe göre çok güzel. Aferin Britney. Hadi denemek zamanı. Vay canına. Tamam, önce bunu denemek istiyorum. Ne kadar zengin bir tadı var. Şimdi de şunu. Aa, ne tatlı bir bardak. Büyük anne, bu çok tatlı. Tamam, deneyelim. Evet, çok da iyi değil aslında. Ve son katılımcı. Yani çok da güzel olmadı. Sanırım kimin kazandığını biliyorum. İşte bu içecek. Tebrikler Britney. Tüm katılımcılar harika iş çıkardılar. Benim. Şimdi yemek yapacağız. Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. <laughs> Teşekkür etme.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu? Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse, unu ekleyelim. Aa, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse, yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne, iyi misin? Neyse, ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah, durun. Tamam, anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim. Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza, gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Büyük annem uyuyor. Neyse, sessizce fırına koyduk. Aa, geldim.
Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum. Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağına hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver. Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması. Aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim. Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. Nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa.
Takıyoruz ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor. Vay canına ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta.
Nice.
Ay, afiyet olsun torunum. Şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Harika olmuş ablacığım. Yumuşacık. Bu da çok iyi. Son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor. 10 üzerinden 10. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı. Evet, yaşasın, biliyordum.